The AFK ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün A'dan Z'ye Mage anlatacağız. Evet arkadaşlar, çok fazla lafı uzatmadan en çok sorulan soruya giriyorum. Int'i kaç vereceğiz? Arkadaşlar 60 üstüyseniz 160 int vereceksiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, 80 vesaire ya da Krowaz giymek istiyorsanız Krowaz'ın istediği int gördüğünüz gibi 160. Yani artı 8 Krowaz kaç veriyor bilmiyorum ama kaç istiyor bilmiyorum ama. Hatta ona da bakalım. Şöyle hemen evet, evet. Evet. Mage Crow yok. Krowaz yazalım, öyle çıksın. Warrior Assassin Mage. Hemen Robe'dan bakalım. Artı 8. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da 160 istiyor. 160 int vermek zorundasınız. <clears throat> Yani Paper Mage olmayacaksınız. Bu en çok gelen soruydu ve bunu hemen yanıtlamak istedim. Gerisini ise MP'ye veriyorsunuz, Magic Power'a. Geri kalan skill'lerinizi ise HP'ye veriyorsunuz. Bundan sonra gelelim stat dağıtımına baktık. Geldik skill dağıtımına. Arkadaşlar 4 Nova olmak isteyen arkadaşlar 60 üstü 70 hani 80'sin. 4 Nova olmak istiyorsan tabi Ice Lightning yapan görmedim. Çok fazla görmedim. Nadir de olsa bir kişiyi gördüm. Ama siz 4 Nova olmak istiyorsanız Fire Ice açacaksınız. Fire'dan 70'e kadar vereceksiniz. Ice'daymışız pardon. 70 Nova'sını açacaksınız yani. Gördüğünüz şu Meteor Follow. Sonra da Ice'e geçip Ice'da da 70 Frost Nova'sını pardon. Şurada nerede o? Prismatic aynen bunu açacaksınız. 4 Nova olacaksınız. Master'a vermiyorsunuz. Master'a verdiğiniz anda 4 Nova işi iptal oluyor. 4 Nova eşittir Farmer abi. PK'ya çıkacaksan 4 Nova ile PK atamazsın. Master skill'lerin olmalı. Çünkü burada sana defans veren var. Pasif olarak atak veren var vesaire vesaire. O yüzden bunu da hemen belirttik. Ondan sonra gelelim arkadaşlar diğer en çok sorulan soru, hangi item almalıyım? Takılardan başlıyorum arkadaşlar. LKP olmalı. Yani Lich King's Earrings, Lich King's Earrings, Lich King'in küpeleri.
Bunun diğer adı işte halk arasında kısaltılmış adı LKP'dir arkadaşlar. LKP'niz olmalı. Neck olarak ben Christmas Cross kullanıyorum. Bunun yerine EP alabilirsiniz. Elemental Pennant. Yüzükler hangi class'ta olacağınıza göre değişir. Yani siz 4 Nova olacaksanız hani ona göre yüzük almalısınız. Ya da ne bileyim sadece Flame olacaksınız, PK'ya çıkacaksınız, ona göre yüzük almalısınız. Beltiniz de Light Belt of Life, yani Libol olmalı. Yani Libol artı bir minimum tercihim. Ben şu an artı bir Libol kullanıyorum. Bunlar Mage'in takı tercihleri. Yani şunlar fix'tir arkadaşlar. LKP'dir, işte EP'dir ya da Christmas Cross'tur ya da Belt'tir. Bunlar fix. Yani her mage'de olması gereken itemler. Ama yüzükler ve staff size kalmış. Neysiniz? Ice mi olacaksınız? Ya da Fire mısınız? Ya da LR misiniz? İşte ona göre staff tercihinizi de yapmak durumundasınız. Farmer adama 7 Quest staff en iyi tercih arkadaşlar. Hem Flame Damage'in var, hem Glacier'in var, hem Lightning'in var. Hem de HP veriyor ekstradan. Yani bu Farmer Mage'in 4 Nova Mage'in olmazsa olmaz staff'ı. Tabi bunun artı 8'i varsa o oyundaki bulabileceğiniz en güzel staff'tır. Yani 7'nin üstü eşittir Quest 8. 4 Nova için. Ama PK'ya çıkacaksanız arkadaşlar kaç level olduğunuza göre yine staff'larda değişiyor. Benim staff rehber videom var. Onu hemen sağ üst köşeye koyuyorum. Ya da sol üst köşeye, şuradan buradan bilemedim şimdi. Onu koyacağım. Oradan isteyenler staff rehberinden de staff'lara ne kullanması gerektiğine bakabilirler. Ama kısa bir bilgi geçecek olacaksak FR isek arkadaşlar Hellblood, Voe, bunlar işin biraz daha ucuzundan size staff. Hellblood tekli skill'leri daha fazla hasar atacak şekilde vurur. Yani mesela ben şuradan 80 vurduğum zaman Hellblood'la tekli skill'de daha fazla vururum. Ama Nova hasarı atmak istiyorsam, Nova düşeceksem Voe lazım. Wrath of Erenion. Peki bunların yerine ben daha iyisini istiyorum diyorsanız arkadaşlar bunlar sırasıyla eşittir Aztec Gold Flutol veya bunun üstü. Tabi bunun bir altı şöyle söyleyeyim size. Fire Carrion. Bunun bir üstü Aztec Gold Flutol. Bunun bir üstü ise Firebook'tur. Sizin bütçenize göre de seçim tercihinizi yapabilirsiniz yani. Hani hangisini almak ise size kalmış. Benim mesela şu anki tercihim Quest Staff'ım var. Ben bunu işte 4 nova olsam kullanırım. HP falan da veriyor. Hani onu da aldım, almam gerektiği zaman bunu takarım. Bunun yerine bir tane şey almak istiyorum. Aztec Gold Flutol. Önceden bu Flutoller bukluydu ama şu an çok fazla öyle buklu şöyle böyle diye bir şey duymuyorum. Duymadım. Bunların bugunu düzelttiler. <clears throat> Evet. Paper Mage isesiniz pardon, doğru söyleyemedim. İseniz.
Paper Mage iseniz üstünüzdeki Paper kıyafet linen set olacak ve 8 olmalı arkadaşlar. Yani 7 bence kurtarmaz Paper Mage'i. 8 olmalı. Buradan int vermeyeceksiniz. Int'i staff takacak seviye. Yani en ucuz staff hangisidir? Scorching 7. Yani alabilirsiniz. Hem HP veriyor hem DD veriyor. Bence Paper Mage için çok güzel bir item. Scorch alabilirsiniz. Scorching Staff, Fire, Lightning ya da işte Glacier size kalmış hangisini alacağınız. Sizin sınıfınıza göre. Ama Farmer Mage demek Paper Mage. Yani 4 Nova demek. Yani siz Fire alacaksınız. Yani en ucuzundan quest'iniz yoksa. Fire aldınız. Aldınız Scorching'inizi. Kaç istiyor? 101 miydi? 111 miydi? Hatırlamıyorum şimdi kaç olduğunu tam olarak. Ona göre ayarlayıp intinizi vereceksiniz. Geri kalan MP, geri kalan HP. Yani şuradan kaybettiğiniz, daha doğrusu bu aynen buradan kaybettiğiniz misal 60 int mi kaybedeceksiniz buradan? Yani zırh giyemiyorsunuz ya da 55 mi? Bunu HP'ye vereceksiniz. Canınız yüksek olacak. Hasar yeseniz bile candan kurtaracaksınız. Paper Mage'in olayı da budur. Paper Mage'in bu kadar itemin yanında yani takı olarak ne takması lazım? Bunları takabilirsin. Bunlar takılabilir. Ama bolca size Magic Power ve Fire, yani yüzükler kesinlikle Flame artı 3 olacak. Ona bir şey diyemem. Tabi bütçeniz yetmiyorsa Old da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Yani ben 1 GB'ye Mage de dizebilirim. O 1 GB'lik Mage'in takıları da Old olur. O size kalmış tamam. 2M'den tanesini alırsınız. 1.5-2M'den. Yani yüzükler artı 3 olmalı. Minimum artı 2. Benim size tavsiyem. Diğerleri de Mage Power veren EP olabilir. Ne bileyim LKP'ler yine dursun ya da LKP yerine Mage Earring var galiba. Onlardan alabilirsiniz. Olduğundan ucuz bir mage dizebilirsiniz bu şekilde. Yani artı 8 linen seti ise <clears throat> ben olsam sizin yerinizde kendim basarım. Yani basmak çok da zor değil diye düşünüyorum artı 8 linen seti. Evet, siz varsayalım ki Pepper değilsiniz. PK'ya çıkacaksınız. Krowaz almıyorsunuz. Alacak paranız yok. Takılarınızı, iş takılarınızı tamamladınız vesaire. Staff'ınız tamam. Krowaz alamıyorsunuz. Ne yapacaksınız abi? Quest'e dayanacaksınız. Şu ronların hepsini HP olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. 5 parçanız. Bunu ayarladınız mı? Ondan sonra da isterseniz bir tane de MP set yapın. Hani benim tavsiyem. Quest staff'ınız hazır. Quest staff'ınızı belirli bir müddet PK'da da kullanabilirsiniz. Güzeldir. Hani resist veriyor hiç olmadı. HP veriyor, Magic Power veriyor. Sizi PK'da da götürür. Ama PK'da Quest staff'ı yine tavsiye etmem. Benim de dediğim gibi şu an ben genel itemlerim tamam. Elimde tek eksiğim staff olarak görüyorum. Staff'ı da eşittir gidip güzel böyle flame hasar çıkartan bir tane item alacağım. Yani Firebook'a benim bütçem yetmiyor. O yüzden bir tane Aztec Gold Flütol düşünüyorum. Orası da size kalmış. Başka aklınıza gelen sorular varsa benim size anlatmamı istediğiniz onları yazabilirsiniz. Bir de unutmadan <clears throat> ne söyleyeyim size Mage ile ilgili, bir de skill'lere bakalım. Arkadaşlar A'dan Z'ye Mage dedik ya. Mage'lerde Mage'e başlayan arkadaşların en büyük sıkıntılarından bir tanesi de Nova atmaktır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bazen PK'da direkt tıkladığınız zaman Nova'yı atmaz. Hani etrafınızda insan olur vesaire. Nova'yı atamazsınız. Klavyenizde Home tuşuna iki kere basıyorsunuz. <clears throat> Yukarıya kaldırdığınız zaman Nova'yı daha rahat atarsınız. Ve şu Nova çemberi her zaman kendi hizanızdan dönecek şekilde ayarlayın. Yani emin olun siz buraya atıyorsunuz Nova'yı, sanki o çember oraya değmiyormuş gibi gözüküyor. Ama vurduğunuz zaman gerçekten geniş bir alana vurur. <clears throat> Yani vurmayacağını düşündüğünüz alana bile vurabilirsiniz. Yani. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Biraz da refleks olarak bunlar bir yerden sonra çözülüyor. Tabi bunu ayarlayabilmenin en güzel yöntemi de Nova'yla ya da alan skill'leriyle farm yapmaktır. Size en güzel öğretecek, en güzel pratik alanı budur. Evet, Mage'de bu ilgili bu bilgiyi vermeden de bitirmek istemedim. Diğer sormak istediğiniz şeyleri aslında ben Mage ile ilgili bayağı bir video yaptım ama bana yazın. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışayım. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz ve iyi ki varsınız.